Altın yatırımcıları dikkat! Ünlü ekonomist İslam Memiş, 2025 yılı boyunca altın fiyatlarında büyük bir sıçrama beklenmediğini, asıl yükselişin 2026 yılında başlayacağını açıkladı. Memiş, gram altının yıl sonuna kadar 5000-6000 lira bandında hareket edeceğini belirterek yatırımcılara kademeli alım ve sabır tavsiyesinde bulundu. Uzman, 2026 yılında gram altının ilk hedefinin 8.000 lira, dünya piyasalarındaki gelişmelere bağlı olarak ise 10.000 lira seviyelerinin sürpriz olmayacağını söyledi. Ekonomist, altının her zaman güvenli liman olduğunu vurgulayarak, jeopolitik belirsizlikler, merkez bankaların altın alımları ve enflasyon baskısının fiyatları yükselteceğini ifade etti. Ayrıca yıl içinde yaşanan sert dalgalanmaların yatırımcılar için fırsat oluşturduğunu belirten Memiş, nakit ihtiyacınız yoksa acele etmeyin, 2026'da ciddi kazanç elde edebilirsiniz dedi. Uzmanlar, küresel durgunluk ve merkez bankaların rezerv politikalarının önümüzdeki dönemde altın fiyatlarını destekleyeceği görüşünde birleşiyor. Ekol TV'de yer alan haberde konuşan altın ve para piyasaları uzmanı Nasri Amcalar şu ifadeleri kullandı. Hep kalp ritmi gibi inişler ve çıkışlar muhakkak olacaktır. Altın en ufak olaylardan bile çok hızlı bir şekilde etkilenebiliyor. Ons altın geçtiğimiz haftalarda 3900 dolarlara kadar düşmüştü. Bugün itibarıyla 4000 doların da üzerine çıktı. Bu da gram altın TL'nin son 3 haftadaki en yüksek zirvesini görmesine sebep oldu. 5400 liralı seviyelerden gram altın 5800 Türk lirası liraya kadar yükseldi. Faizlerin yüksek olması baktığımız zaman ekonomileri olumsuz yönde etkiliyor. İki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi Amerika hükümetinin kapanmasının sonuna yaklaşılması ve Fed'in Aralık ayındaki toplantısına faiz indirme ihtimalinin biraz daha artmasından dolayı güvenli limanı olan altında talebi oluşturdu. Aslında baktığımız zaman altının fiyatı gene ucuz. Çünkü bundan yaklaşık 20-25 gün önce gram altın 6250 Türk lirası liralara kadar yükselmişti. Şu an 5800 lira seviyesinde. 5800, 6000 Türk lirası bandında gram altın Türk lirası kapatacağımızı tahmin ediyoruz. Yani ons altına baktığımızda da ons altında 4050, 4100, 4150 dolar arasında muhakkak bir kapanış sağlayacaktır. Panik satışı yapmamalarını tavsiye ediyorum elinde altın olanlardan. Çünkü bu altın tekrardan yukarıya doğru çıkmaya başlayacaktır. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki dalgalanmaların yıl sonuna kadar süreceğini, gram altının 50006 000 lira bandında seyredeceğini, 2026'da ise güvenli liman özelliğiyle yükselişe geçeceğini açıkladı. İslam Memiş, altın yatırımcılarına sabırlı olup kademeli alım yapmaları tavsiyesinde bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram ve ons altın fiyatlarına dair değerlendirmelerini paylaştı. Memiş, 2025'in sonuna kadar altın fiyatlarında büyük bir sıçrama beklemediğini ancak 2026 yılında yükseliş trendinin devam edeceğini söyledi. Mevcut ekonomik koşullar ve jeopolitik belirsizlikler göz önüne alındığında altın fiyatlarının uzun vadede güvenli liman özelliğini koruyacağını vurgulayan Memiş, 2026 yılında gram altın için ilk takip edeceğimiz seviye 8.000 lira olacak. Ons altını dünya piyasalarına göre değerlendireceğiz.
ve 10 bin lira seviyeleri artık sürpriz olmayabilir dedi. İslam Memiş, düşüşler alım fırsatı, yükselişler ise panik nedeni olmamalı. Nakit ihtiyacınız yoksa beklemeye devam edin. Memiş, yıl sonuna kadar gram altında 5000-6000 lira arasında bir seyir beklediğini belirtirken, kısa vadeli dalgalanmalarda yatırımcıların panik yapmaması gerektiğini ifade etti. Düşüşler alım fırsatı, yükselişler ise panik nedeni olmamalı. Nakit ihtiyacınız yoksa beklemeye devam edin diyen Memiş, yatırımcılara kademeli alım stratejisi önerdi. Özellikle Ekim ayında yaşanan sert hareketler ve manipülasyon fiyatlamalarına değinen Memiş, gram altının 6.000 lira seviyesini aştığı dönemde birçok yatırımcı için fırsat oluşturduğunu söyledi. Altın fiyatlarındaki yükselişin enflasyonu da tetiklediğine dikkat çeken Memiş, merkez bankaların altın alımlarının bu süreçte önemli bir rol oynadığını belirtti. Altın onsu 4001 dolar civarında olduğunu belirten Memiş, altın yükselme niyetinde görünüyor. Geçen hafta ons altın 4000 dolardan kapanmıştı. Bu hafta 4150 dolara kadar bir yükseliş görebiliriz. Ama oradan tekrar geri gelebilir. Amerika'da Perşembe ve Cuma enflasyon verileri açıklanacak. Hükümet kapalı olduğu için verilere erişim önemli olacak dedi. Altının alım için uygun seviyede olmadığını vurgulayan Memiş, ons altın 4130 dolar civarında. Kısa vadeli alım fırsatları var. Ancak tersine de dönebilir. Gümüşte de yükseliş var. Borsa satıcılı, euro dolar yatay. Kasım Aralık genelde piyasalarda dinlenme ayı. Ocaktan itibaren hareket bekliyoruz dedi. Altın ve gümüşte manipülasyonlar olduğundan dem vuran Memiş, yatırımcıların sabırsız ve kolay para aradığını söyledi. Memiş, güvenli varlıklara yönelimin arttığını, araç ve konut piyasasında hareketliliğin de altın fiyatlarındaki yükselişle paralel olduğunu belirtti. Memiş, önümüzdeki yıl altın fiyatları yükseldiğinde mal değerlemesinin de etkilenebileceğinin altını çizdi. Genel olarak piyasada ciddi bir hikaye olmadığını ve yatay seyrin devam ettiğini belirten Memiş, kısa vadeli yatırım yapanlar geçen hafta şanslıydı. Bu hafta yeni alım eklemek için uygun değil. Eldeki pozisyonu korumak daha güvenli. Euro, Bitcoin ve borsa gibi alternatifler şu an daha ucuz ve değerlendirilebilir dedi. Bu hafta ons altının 4150 dolar seviyesine kadar yükseleceği öngörülüyor diyen Memiş, gram altın için de kritik değerlendirmede bulundu. Memiş, gram altının 5850 lira seviyesine kadar çıkabileceğini, yükselişlerin ardından 5650 lira civarına geri çekilmesi beklendiğini vurguladı. Memiş, yıl sonu altın fiyatı tahmini içinse 5000-6000 lira aralığında olacağı şeklinde cevap verdi. Değerli metallerden gümüşte de kısa vadeli yükselişler görülebileceğini hatırlatan Memiş, ons tarafında 50 dolar, gram tarafında 67,84 lira seviyeleri mevcut. Ons ve gram gümüş fiyatlarında kısa vadeli yükselişler görülebilir. Ancak tekrar düşüşler bekleniyor. Dalgalı seyir devam ediyor dedi. Döviz kurları yatay seyrediyor.
Uzman isim İslam Memiş, dolar kuru 42,2 lira, euro kuru 48,91 lira, euro dolar paritesi 1,1580 seviyesinde. Euro, Türk lirası kuru dolara kıyasla biraz daha düşük kaldı. Brent petrolün varil fiyatı 64 dolar seviyesinde ve 63-65 dolar aralığında dalgalı bir trend devam ediyor diyerek yatırımcılara kritik bilgiler verdi. Geçtiğimiz günlerde TV'de canlı yayına katılan finans uzmanı İslam Memiş, 2026 yılında altın fiyatlarının yükselişi önlü beklentimizi korumaya devam ediyoruz. Çünkü bugünkü altın fiyatlarını yükselten faktörler yine 2026 yılında masada durmaya devam edecek. Yeni jeopolitik gerilimler, yine ticaret savaşları, belirsizlikler devam ediyor dedi. Hal böyle olunca da dünyada hem bankalar hem şirketler hem yatırımcılar fiziki altın talebine devam eder diyen Memiş, 2026 yılında ons altın tarafında 4800-4888 dolar, gram altın tarafında 8000 ve üzerindeki rakamları yine beklemeye devam edeceğiz dedi. Memiş ayrıca altının orta ve uzun vadede güvenli liman olduğunu, kısa vadede yine teknik olarak satışlara, düzeltmelere ve dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu hatırlattı ve tüm yatırımcıları uyardı. Altın yatırımcıları dikkat! Ünlü ekonomist, 2026'da altın fiyatlarının hangi seviyelere ulaşacağını tek tek açıkladı. O rakamlar artık hayal değil diyen İslam Memiş, yükseliş öncesi kritik uyarılarda bulundu. Peki, gram altın ne zaman yükselecek? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yıl sonuna kadar altın fiyatlarının 50006 000 lira bandında seyredeceğini, asıl yükselişin ise 2026 yılında başlayacağını açıkladı. Uzman isim, yatırımcılara kademeli alım ve sabır tavsiyesi yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren yeni değerlendirmelerde bulundu. Memiş'e göre, 2025 yılı boyunca altın fiyatlarında büyük bir sıçrama beklenmiyor. Ancak 2026 itibarıyla yükseliş trendi yeniden başlayacak. Memiş, gram altının yıl sonuna kadar 50006 000 lira bandında hareket edeceğini belirterek, yatırımcılar kısa vadeli dalgalanmalarda panik yapmamalı. Düşüşler alım fırsatı, yükselişler ise panik nedeni olmamalı ifadelerini kullandı. Ünlü ekonomist, 2026 yılı için gram altında 8.000 lira seviyesinin ilk hedef olacağını, ancak dünya piyasalarındaki gelişmelere bağlı olarak 10.000 lira seviyelerinin de sürpriz olmayacağını söyledi. Memiş, altın her zaman güvenli limandır. Jeopolitik belirsizlikler, merkez bankaların altın alımları ve enflasyon baskısı 2026'dan itibaren fiyatları yukarı taşıyacak dedi. Memiş ayrıca, yıl içinde yaşanan sert hareketlere değinerek, Ekim ayındaki 6.000 lira üzeri seviyelerin yatırımcılar için önemli fırsat oluşturduğunu belirtti. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaların manipülasyon kaynaklı olabileceğini söyleyen Memiş, sabırla kademeli alım stratejisini önerdi. Uzman isim, nakit ihtiyacınız yoksa satış için acele etmeyin. Bu dönemde altın biriktirenler 2026'da ciddi kazanç elde edecek diye konuştu. Uzmanlar, küresel ekonomideki durgunluk sinyalleri ve merkez bankaların rezerv politikalarının önümüzdeki dönemde altın fiyatlarını destekleyeceği görüşünde birleşiyor.